Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Evet, çok oyun, bowling, süper altın ve yüze katla çifte şansımız var. Topla bakalım hadi. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Ben şanslıyım diyen arkadaşlar da yorumlara isimlerinizi yazabilirsiniz.
Piyango biletleri bunlar mı?
Evet. 75 lira. Bol şanslar. Şöyle verdim abla, buyurun. Evet, geçiyoruz yüze katlaya. Evet, 32 14 yok, 15 yok, 42 yok, 41 var. Geçmiyor. Otur abla. 43 yok, 11 yok. Evet, bunda bir 100 lira gördük. Geçiyoruz çifte şansa. 01, 06, 08, 32, 48 ve 05. 29 yok. 36 yok. Bir önce gördük. 11 yok. 26, 04 yok. 13 yok. 17 yok. 19 yok.
Yok elinle yazacaksın, yok
Boş mu? Size sağ olun. Otur. Sen de otur.
400 bari bulaydık ya.
Biletler ne kadar?
75. Evet, geçiyoruz bowling'e. Yine tüm kartlar dolu arkadaşlar. Hiç boş yok maşallah. Evet, 03 05 yok. 37 yok. 33 yok. 40 yok. 34'ü göremedik. 48 yok. 07 yok. 39 yok. 42'yi göremedik. Evet, bu kartımız da boş. Geçiyoruz diğer kartımıza. Evet, Instagram adresimiz de dengesiz adam 35 35 arkadaşlar. 12 yok. 24 yok. 42'yi göremedik. 41 yok. 8 yok. 4 yok. 35 yok. 15'i göremedik. 02 var. Hayır, bir siftah yaptık yani. 19 yok. 45 yok. 44 yok. 37 yok. 13 yok. 11 yok. 34 yok. 22 de var. 27 ve 29'u göremedik. Evet, bunda bir 400 gördük sadece arkadaşlar. Hemen geçiyoruz diğerine.
Evet, 19, 24, 49 ve 21. 05 yok. 34 yok. 36 yok. 17 yok. 33 yok. 02 yok. 35 yok. 40 yok. 13 yok. 28 yok. 12 yok. Sen de sağ olun. Evet, bu da 200 lira verdi arkadaşlar. Evet, geçiyoruz diğerine. 09 yok. 27 yok. 48 yok. 32 yok. 23 yok. 37 yok. 40 yok. 06 yok. 34, 36'yı göremedik. 30 yok. 22 yok. 25 yok. 44 yok. Evet, maalesef bu kartımız da boş. Geçiyoruz çok oyun çok şansı arkadaşlar. 8'i göremedik. 9 var, iyi.
500 lira.
31 yok. 20'yi göremedik. 21 yok. 43 var. 14 var. Yukarıda 500'ü verdi. İnşallah aşağıda da verir arkadaşlar. Evet, bunda bir 500 lirayı gördük. Hemen geçiyoruz diğer kartımıza.
Evet, 0939'u göremedik. 22 yok. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. 33 yok. 12 yok. 06 yok. 11 yok. 15 yok. Evet, geçiyoruz diğer karta. Evet, 04 23 yok. 05'i göremedik. 48 yok. 01 yok. 22 yok. 28 12 yok. 43 yok. 46 yok. Evet, bu da boş. Hemen geçiyoruz diğerine. Şöyle bir 2000 lira bulamadık ya. 35, 29, 33, 15 ve 46 arkadaşlar. 34 yok. 22 yok. 03 yok. Evet, 44, 43 yok. 05 yok. 23 yok. 28 yok. Evet, bu kartımız boş.
En son
Bu da boş ha. Tertemiz. Evet, geçiyoruz diğer kartımıza arkadaşlar. Sağ ol hocam, size de. Bu da boş ha. Hep tertemiz. Evet, bugün kartlar yine para artı para dolu arkadaşlar. Evet, bu videomuzda böyle olsun arkadaşlar. Hoş ve hoşçakalın.